Oğlum bu ne lan? Kocaman bir şey geldi.
Dolap yaptırıyorum. Ama şu yaptırdığım bir dolaba bak. Dolabın yerde görünüşü. Bak şunlar 300 dolar. Ustam bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ha?
Devasa bir şey oldu.
Biz sana küçük dolap yap dedik. Devasa bir şey oldu.
Ucu kırdık.
Yine mi kırıldı? <laughs> Odanın lambasını hiçbir şey fark etmeyecek. Şu an kapalı. Bak hiçbir şey fark etmiyor. <laughs> Bak, sen ışık mısın sen? Bu ustalık eseri için Umut kardeşime teşekkür ediyorum. Bir daha yapacak mı bu dolaptan?
Tövbe.
En sonunda yaptırdık. Muradıma erdim. Böyle için temizleyeceğiz. İçin temizledikten sonra şu ufak tefek modellerimizi diziliriz. Onu da görürsünüz.